Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsın hocam?
İyiyim Recep'ciğim, sen nasılsın?
İyiyim hocam ben de. Hocam bugün reform diyoruz.
Evet Recep'ciğim, bir önceki çalışmamızda coğrafi keşifler, Rönesans konuştuk.
Rönesans. Evet.
Bugün reformdan başlayacağız, ileriye doğru gideceğiz, sanayi inkılabına doğru gideceğiz.
Olur hocam.
Recep'ciğim, reform ne demek? Öyle başlayalım. Reform.
Yenilik gibi bir şey mi hocam? Yenilenme mi?
İngilizce'de biliyorsun R bir prefix, tekrardır, bir prefix önek yani Türkçesi.
Tekrar. Evet.
O bir şeyi tekrar yapma. Yani yeniden yapılanma anlamına geliyor.
Evet. Evet.
Reform. Ama hangi alanda yeniden yapılanma? Dini alanda yeniden yapılanma.
Ha dini yan.
Ya evet, Martin Luther King demeyelim, Martin Luther.
Martin Luther King. Demeyelim. Ha doğru hocam <laughs> karışıyor.
Evet, aman. Aman. Şimdi reform tanımlıyoruz Recep'ciğim. Avrupa'da özellikle Katolik Kilisesi'nde yapılan düzenlemelere verilen isim reform. Bunun ilk olarak ortaya çıktığı ülke Almanya.
Almanya.
Şimdi burada hemen bir şey söyleyelim. Bak, coğrafi keşifler İspanya, Portekizler, Rönesans İtalya, reform Almanya.
Nedir hocam? İtalya. Reform Almanya.
Ne oldu burada? Şu. Kilise biliyorsun Recep'ciğim, skolastik düşünce nedeniyle tüm toplumda adeta bir baskı kurmuştu.
Evet.
Yani örnek verelim, bütün aklı, bilimi, eğitimi kilise belirliyordu. Onun dışında senin bir şey söyleme şansın pek yoktu.
Yoktu hocam.
Yani kilisenin mahkemeleri vardı. Hatırla Giordano Bruno olayından.
Yakmışlardı hocam.
Engizisyon'da yakıyorlardı seni yani karşı çıktığın zaman. Dolayısıyla kilise adeta toplumun üzerinde bir balyozla bekliyordu.
Bekliyordu.
Ve tüm ülke toprakları onundu. Onun kontrolünde birçok toprak. Zengindi ve adeta zenginliğine zenginlik katıyordu. Şöyle cennetten <laughs> arsa satarak. Anlatabildim mi?
Çok iyi iş hocam.
Aynen. Müthiş iş. Yani şöyle yapıyordun yani. Diyelim kilisenin önünde bir tane tezgah vardı. Arkada bir...
Bana bir dönüm arazi ver diyorsun cennetten.
<laughs> Şöyle, evet onun gibi orada bir görevli var. Masaya geliyorsun mesela. Diyorsun işte benim babam işte atıyorum bilmem kim, ismini veriyorsun. İşte öldü. Onun günahlarını affetmek için ne kadar işte atıyorum çok günahkardı 100 lira.
Senin baban çok günahkardı diyor. Seninki biraz pahalıya patlar. Evet.
Aynen. Orada bir merdiven var hemen yanında. O merdivene çıkıyorsun. O yukarı kadar böyle tabii sürüne sürüne çıkıyor böyle saygı gereği. Merdivenin tepelerine kadar çıkıyor. Öyle bir sistem kurmuşlar. Yani bir de olayın şeyi var yani böyle bir ritüeli var yani.
Ritüel.
<laughs> Yukarı doğru çıkıyorsun falan. O artık o araftan çıkıyor. Önce onun arafta olduğuna inanılıyor arada yani. Sonra cennete geçiyor falan. Cennette ona tahsis edilen bir bölge var. Ve bunun karşılığında senden bir para alıyorlar. Hatta bu işi yaparken reklam jingle'ı bile oluşmuş.
Ne diyor hocam?
Yani orada görevliler böyle bağırıyorlarmış işte. Paranın sesi şıngırdasın, acılı yürekler ferahlasın falan diye böyle bağırıyorlarmış yani.
Çok güzel hocam.
Yani
Çok daha neşeli bir hayatı hak ediyorsun Rıza Bey.
Çok daha neşeli Rıza. Sadece bir imza.
böyle şeyler. Anlatabildim mi?
Bayağı canlı tezgah.
Aynen. Sistem müthiş. <laughs> Dolayısıyla bu işte böyle bir sistem var. İşte buna itiraz eden, bu sisteme itiraz eden bir isim var Recep'ciğim.
Martin Luther.
Almanya'da aslında o da bir rahip. O da bir kilise elemanı. Yani eleman derken bir insanı diyelim.
İnsanı.
Dolayısıyla bu saçmalığa itiraz etti Martin Luther. Ve Wittenberg Kilisesi'nin duvarına maddeler astı böyle kağıdın üzerine.
Onu yakmadılar mı hocam?
Dur, aha, o hikaye şimdi geliyoruz. Duvara dedi ki, yani özetini söylüyorum. Kilisenin duvarına şunu astı. Özetle şu. İnsanla Tanrı'nın arasına girme ey kilise. Yani benim dini duygularımı kullanıp beni sömürme.
Beni sömürme.
Özeti bu. Bir sürü madde var, tamam mı? Ve bunu oraya astım. İnsanlar bunu okudular. Şimdi bak dikkat. Aslında burada bu kağıt basma olayı falan dediğimizde reformda da olmazsa olmaz bir icat var.
Yine matbaa mı?
Matbaa.
Evet hocam.
Nasıl ki bak pusulayı çıkardığımızda coğrafi keşifler gidiyordu.
Gidiyordu hocam.
Rönesans'ta matbaayı çıkarsak gidiyordu. Aynen matbaayı da reformda çıkardığımızda olay orada kalır.
Reformda da boşa düşüyor. Evet.
Yayılmazdı bak. Olurdu bir şeyler orada kalırdı.
Evet hocam.
Dolayısıyla işte bu Martin Luther'in bu kilisenin bu durumuna itirazıyla beraber Almanya'da dini alanda bir düzenleme oldu. İşte biz buna reform diyoruz. Sonra ne yaptı biliyor musun Recep'ciğim Martin Luther? Bir oturdu, İncil'i Latinceden Almanca'ya çevirdi. Bunun anlamı şu. Önceden kiliseler
Anlamadan mı okuyordu?
pazar günü insanlara Latince okurlardı. Latince olan İncil'i düzeltiyorum. Almanca olarak halka tercüme ederlerdi.
Ha, tercüme ederler.
Halk Latince bilmediği için o zaman aynen ne derlerse inanırlardı.
Ne derlerse inanın.
Ama bak Martin Luther uyanıklık yaptı. Direkt Almanca'ya çevirdi. Sonra onu matbaada çoğalttı ve halka kilisenin tersi olarak Almanca İncil dağıttı.
Dağıttı.
İnsanlar artık İncil'in gerçekten ne dediğini öğrenmeye başladılar. Böylece artık kiliseyi iyice sorgulamaya başladılar. Pekala aklıma şu soru gelmiyor mu?
Çok güzel hocam.
Giordano Bruno'nun başına gelenler Martin amcamızın başına niye gelmedi?
Niye gelmiyor hocam? Almanya olduğu için mi?
Şöyle, Almanya olduğu için değil Recep'ciğim. Almanya'da kiliseyle rakip olan bazı prensler var. Bu prensler bölgesel güçler, tamam mı? Bugünkü mesela diyelim Almanya'da biliyorsun eyalet sistemi var ya.
Eyaletler.
Bunların her biri bir prenslikti eskiden. İşte o prensler desteklediler Recep'ciğim.
Destekliyor mu?
Bunu korudular. Bak bu çok önemli. Yani prenslerin bu desteği olmasaydı, bir de matbaa olmasaydı bu sistem çökebilirdi. Evet, ne oldu sonuçta? Şu oldu. Artık insanlar bilinçlendiler. Martin Luther'in bu çabalarıyla artık İncil'i de okuyarak artık kiliseye eskisi gibi inanç duymamaya başladılar ve skolastik düşünce iyice gündemden düşmeye başladı. Yerine özgür ve dikkat laik düşünce gelmeye başladı. Yani reformla beraber Avrupa'da laiklik denen şey doğdu.
Hayatlarına giriyor hocam.
Nedir Recep'ciğim laiklik?
Hocam din ve devlet işlerini ayırmak diye öğrendik.
Artı dinle eğitimi, dinle hukuku ayırmak. Özellikle eğitimi, bilimi ayırmak.
Kesinlikle. Evet.
Yani artık Avrupa'da kiliseye verilen mesaj şu. Arkadaş sen sadece ayinini yap. İbadetleri kontrol edebilirsin, onları düzenleyebilirsin. Dualar edebilirsin. Ama bilime, eğitime karışma.
Karışma.
İşte bu laikliği doğurdu Recep'ciğim. Bu en önemli yani. Reformun en önemli sonucu bu. Laiklik.
Evet hocam. Ve birçok ülkeyi etkiledi.
Pekala. Ve kesinlikle. Ve şimdi sıkı dur Recep'ciğim. Bir de Martin Luther'in arkasından gidenler Avrupa'da yeni bir mezhebin doğmasına sebep oldu.
Ortodoks Değil hocam.
Değil. Ortodokslar İstanbul'da zaten.
Neydi hocam?
Balkanlarda Protestanlık.
Ha, Protestanlık hocam.
Evet. Katolik kilisesini protesto etmek anlamında Protestanlık doğdu ve Avrupa'da mezhep birliği bozuldu. Yani önceden herkes Katolikti ama artık Katolik olmayan bir grup ortaya çıktı Almanya'da.
Evet hocam.
Bunlara Protestan diyoruz. Evet, bu...
Peki hocam şu anda mesela Protestanlık hala yaygın mı?
Tabii Almanların büyük bir kısmı, İngilizler, Amerikalılar Protestan mesela.
Katolikler kimler hocam?
Katolikler, yani İtalyanlar, işte Portekiz, Ceneviz diyorum, İspanyollar mesela, Almanların bir kısmı, Fransızlar mesela Katolik.
İtalyanlar genelde. Evet hocam.
Böyle. Yani görmüş olduğunuz gibi özetleyelim. Reformla beraber ne oldu? Bir, laik eğitim, skolastik düşüncenin önemini kaybetmesi.
Kesinlikle.
3, özgür düşüncenin gelişmesi.
Özgür düşünce.
4, Protestanlığın doğuşuyla Avrupa'da mezhep birliğinin bozulması. Artık yeni bir mezhep ortaya çıktı. Böylece Avrupa artık iyiden iyiye dönüşmeye başladı.
Kesinlikle hocam, çok güzel.
İşte bu bak Recep. Bu olaylar zincirleme birbirine bağladığın zaman artık bilimde bir sürü icatlar olmaya başlamaz mı? Çünkü ne yaptık? Kilisenin elinden.
Çünkü artık aklı öne koyduk hocam.
Eğitimi aldık, aklı öne çıkardık. Artık icatlar başlıyor. 16. yüzyıldan itibaren 17. yüzyılda devam ediyor. İşte biz bu döneme, yani reformla beraber gelen bu döneme aydınlanma çağı diyoruz. Yani artık aydınlanma çağında kilisenin bütün öğretileri yerle bir oluyor, yerine yenileri geliyor.
Aydınlanma çağı.
Bir örnek vereyim. Önceden Batlamyus teorisine göre dünya merkezdeydi. Bütün gezegenler ve güneş onun etrafında dönerdi.
Döner.
Kopernikus 1540'larda 50'lerde bunun yanlış olduğunu ispatladı. Güneş merkezde, yani güneş merkezli, etrafında ne var? Gezegenler var. Mesela bakın, bu aydınlanma çağının önemli bir icadıdır.
Evet hocam.
Yani bu aslında laiklikle de ilgili biraz, değil mi Recep'ciğim?
Evet hocam, yani o kilisenin he dediğine he demiş olsaydı bakmayacaktı bile zaten.
Belki de aynen, çünkü Batlamyus söylemiş abi.
Gökyüzüne kafayı çevirip bu böyledir diyecekti.
Aynen babacığım, bitti olay. Yani Kopernik belki böyle ihtiyaç yani ya da yapamayacaktı zaten.
Evet.
Bu önemli bir şey. İşte aydınlanma çağı geldi. İşte bu aydınlanma çağı içerisinde önemli bir icat da 1750'ler aşağı yukarı buharlı makinenin icadı Recep'ciğim.
Buharlı makine. Evet.
James Watt buharlı makineyi icat ediyor ve bu Avrupa'da sanayi inkılabı denen bir olayın aynen öyle başlamasına neden oluyor.
İngiltere'de mi hocam?
İngiltere'de Recep'ciğim. Manchester'dayız. Manchester biliyorsun İngiltere'nin güneyinde. O zamanlar tabii eskiden diyelim bir tekstil kenti, üretimin yapıldı ama atölyelerde üretim yapıldığı bir yer. İşte nasıl?
Elde değil mi hocam? Elde mi üretim yapıyor?
Tabii elde üretim yapıldığı bir yerdi. İşte sanayi devrimiyle beraber İngiltere'de bir dönüşüm yaşandı. Sonra bu dönüşüm tüm Avrupa'ya, oradan tüm dünyaya yayıldı.
Yayıldı.
O zaman şimdi seninle beraber sanayi inkılabı nedir onu konuşalım. Sanayi inkılabı şu. James Watt'ın buharlı makineyi bulmasıyla, bak dikkat, üretimin kas gücünden makine gücüne geçmesi.
Geçmesi.
Bak kas gücünden, yani kol gücünden makine gücüne geçmesi. Buharlı makineyle beraber özellikle ilk defa tekstil alanında fabrikalar kurulmaya başlandı. İnsanlık artık halı tezgahlarında, el tezgahlarında üretim yapıyordu ya. Şimdi artık fabrikasyona geçti.
Bıraktı.
Tabii ne olur o zaman fabrika üretimine geçince?
Hocam artar.
Üretim artar. Artar.
Ve de işsizlikle mi başlar? Oldu mu öyle bir şey?
Şöyle o, tabii aslında uzun vadede başlar. Ama ilk önce öyle olmadı. Şöyle oldu. Fabrikalar kuruldu şehirlerde. Önceden insanlar tabii atölyelerde çalışırken el tezgahında artık Fabrikada çalışmaya başladılar.
Evet.
Köylerden kentlere tabii göçler oldu.
Göç oldu.
Tabii ki kentlerde belli oranda işsizlik muhakkak oldu. Fakat bu fabrikalarda çalışan bu insanlar belli bir sınıf oluşturdular. İşçi sınıfı. Bu işçi sınıfı zaman içerisinde tabii ezildi fabrikalarda çalışırken.
Çünkü yani hocam belki de aslında fabrikaları yönetenler de tam da kestiremediler ya. Bu insanları ne kadar çalıştırmam gerekiyor, ne para vermem gerekiyor filan.
Tabii tam evet yeni olduğu için tam onlar da kestiremediler ve örneğin bir insan girdi belki 18 saat belki 20 saat çalıştı. İşte bu tür durumlar insanlarda şehirlerde bir sosyal patlamaya yol açtı. Düşünsene abi giriyorsun saatlerce oradan çıkamıyorsun ve ayaklanmalar oldu, işçi ayaklanmaları. Arkasından sendikalaşma oldu. Ne demek sendika Recep'ciğim?
Hocam haklarını, çalışma haklarını koruyan dernek gibi.
Aynen işçilerin değil mi?
Evet.
Yani işçilerin bu çalışma haklarını patrona karşı koruyan şeyler.
Koruyan. İşçilerin birlik olduğu.
Evet, işçilerin birlik olduğu bir sistem. Bunlar doğmaya başladı. Yani Avrupa sosyolojik olarak dönüşmeye başladı. Ama en önemli yeri hala söylemedim. Avrupa'da fabrika üretimiyle beraber üretim arttı, ham madde ihtiyacı arttı, pazar ihtiyacı arttı.
Ha. Arttı.
Bu nasıl bir şey biliyor musun Recep'ciğim? Diyelim sen de biz elimizde diyelim ne üretelim mesela? Diyelim bir, mesela şu benim gül kurusu gömleğimi üretiyoruz.
Gömleği üretiyoruz hocam. Evet hocam.
Elde üretiyoruz diyelim.
Oo, çok pahalı olur hocam.
Diyelim. Pahalı olur ama günde belki bir tane ancak yaparız yapamayız.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bunu biz günde bir tane yapsak haftada 7 tane olur. Biz bu 7 taneyi hafta sonu pazar günü çarşıdaki, şehirdeki pazara götürdük satarız.
Bir yerde satar.
Yani 7 tane bizi geçindirir belki.
Aynen öyle.
Fakat fabrika üretimine beraber artık Ömer Hoca'nın bu gül kurusu gömleği 7000 tane üretebilirsin.
7 değil 7000 oldu hocam. Ne yapacağız hocam?
Şimdi bak önceden 7 tane ürettin, gittin sattın. Şimdi ne yapacaksın abi?
Pazara götürsek olmaz.
Pazara göz, herkes üretiyor senin gibi 7000 tane.
Evet.
Pazar lazım ve daha çok keten lazım. Daha çok pamuk lazım. İşte bak dikkat. Sanayi inkılabının dünyadaki en önemli sonucu bu.
Ham madde.
Daha çok ham madde ihtiyacı, daha çok pazar ihtiyacı. Bu önemli. Peki sence bu niye sebep olur Recep'ciğim? Düşün bütün devletler ham madde arasa.
Hocam yine mi sömürgeciliğe geliyoruz?
Aa evet harikasın Recep'ciğim. Coğrafi keşiflerle başlayan sömürgecilik sanayi inkılabıyla müthiş bir ivme kazanıyor.
Adam diyor ki çünkü aa burada diyor böyle bir ham madde vardı. Gideyim oraya diyor.
Aynen öyle. Özellikle İngiltere, daha sonra işte Fransa falan hepsi sanayileşen ülkeler. Ardından Almanya, İtalya gibi ülkeler sömürge arayışına girdiler. Çünkü ham madde ihtiyacı var. Mesela en ünlü sömürgelerden bir tanesi İngiltere'dir.
Nedir hocam?
Hindistan'a gitti. Orada bir Hind Corporation diye bir şirket kurdu adeta. O şirket aracılığıyla bizim bütün Hindistan'ı yönetti yıllarca. Tam 200 yıla yakın yönetti. Ve oranın bütün ham madde kaynaklarını aldı, üretti, dünyaya sattı. Tabii önce Hindistanları sattı. Sonra Afganistan'ı sömürgeleştirdi. Her yeri sömürgeleştirdi. Yani tüm Afrika'yı mesela Fransızlar Kuzey Afrika'nın tamamını sömürgeleştirdi. Oradaki bütün madenleri aldılar, sattılar, ürettiler, dünyaya sattılar. Ve böylece sanayi inkılabı Avrupa'nın daha da zenginleşmesine ve güçlenmesine sebep oldu.
Evet. Ki zaten zenginleşmişti o coğrafi keşiflerle beraber hocam.
Aynen öyle.
Bir de bu derken artık Avrupa iyice şu anda günümüzdeki haline yaklaşmaya başlıyor değil mi hocam?
Aynen öyle. Evet, peki Recep'ciğim biliyor musun? Bu sanayi inkılabındaki bu herkesin sömürge elde etmesi olayı bir savaşa sebep oluyor. Hangisi?
Bizim bir savaşımız vardı hocam İtalya'yla. O değil.
O değil.
Birinci Dünya Savaşı hocam.
Birinci Dünya Savaşı Recep'ciğim. İşte 1914-18 arasında Dünyada ilk küresel çaplı savaş olan, aynen daha böyle bölgesel.
Ki o zamana kadar yoktu hocam.
İlk kez küresel çaplı bir savaşa dönüştü. Dünya savaşı. Çünkü sömürge yarışı diye bir şey ortaya çıktı.
Evet hocam. Çünkü herkes orayı istiyor mesela.
Herkes aynen herkes orayı isteyince bir yeri mesela diyelim. Detayları sonra konuşacağız. Böylece artık dünyada büyük bir askeri siyasi çalkalanmalar yaşandı. Yani sanayi inkılabı acayip dünyayı etkiledi yani öyle söyleyeyim yani.
Kesinlikle hocam. Hocam şey demiştik. Coğrafi keşifler İspanya, Portekiz.
O zaman toplayalım mı onu?
Evet hocam.
Coğrafi keşifler İspanyollar ve Portekizler tarafından.
Rönesans, İtalya, Almanya, İngiltere hocam.
Rönesans İtalya, Reform Almanya, Sanayi İnkılabı İngiltere'de ortaya çıktı ve bunların hepsi dünyaya yayıldı.
Yön verdi hocam. Şekil verdi.
Aynen yön verdi Recep'ciğim.
Hocam peki o zaman bir sonraki videoda biz ne konuşacağız?
Evet Recep'ciğim, bir sonraki videoda sadece Fransız İhtilali ve onun Osmanlı etkilerini konuşacağız.
Olur hocam. Arkadaşlar varsa bugünkü konuştuğumuz konuyla alakalı sorularınız hocama sorabilirsiniz. Bu videoyu da beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.
Görüşmek üzere.